Videomuza hepiniz.
Hoş geldiniz.
Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Standoff iki oynayacağız. iki ve iki. Efekan abi oturup.
Ya ne yapıyorsun?
Ne oldu?
İkisi değil mi?
iki ve iki yaptım.
Çık oradan.
Bak.
Hı.
Arkadaşlar bakın benim böyle şeylerim var.
B'de ne var bizim üstüme? Bu var. Sen bende mi çaldı?
Diyor benim. Ben sana nasıl vereyim? Yani senden nasıl alayım? Anca arkadaş isteği yapıyor. Arkadaşlar bu arada kırk üç abone için çok teşekkürler.
Üç mü Amendele üçüncüsü.
yüz bin abonede yüzümüzü göstereceğiz. yüz bin mi milyon, milyon mu ne arkadaşlar? Her ki bir video kaç like alırsa yani devamını getirelim.
Üçüncüsü. Çok video çok.
Hey kaç like? Söyle.
Emi bak.
yirmi like. Tamam. Arkadaşlar bu videoya e, yirmi like gelirse bu videonun devamını çekeceğiz. Hayır öleyim ondan sonra, tamam mı? Arkadaşlar ben öldüğümde abim oynayacak. Ben, abim öldüğünde ben oynayacağım. İlk başta ben oynuyorum. Öldük. Ne ara? Ne ara öldürdüler?
Şimdi kimin elinde benim elimde arkadaşlar.
Evet.
Oy çok.
Biraz zor şeydi tabancada. Biraz sıkmak zor. Ve sonunda oldu. Arkadaşlar evet. Abi iyi oynuyor. Ama tabancada biraz zor sıkılıyor. Olur. Aa bıçak dövüşü.
Uçak dövüşü de giymiş.
Arkadaşlar sesim geliyor mu gelmiyor mu yorumlara yazın. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Hop.
Oy.
Bu bir.
Bu da iki.
Oo. Abi ölmediğim için tekrar yapıyoruz.
Oy, gidiyor bu.
Arkadaşlar.
Uçak dövüşünde ben çok iyiyim.
Oy!
Arkadaşlar ben onda biraz kötü olduğum için böyleyim.
Efe, Efekan ve Ege yaşıyor. Ver.
Arkadaşlar ismimiz evet Efekan ve Ege.
<laughs> Arkadaşlar burada kız var. Ne alaka?
Adını okuyamadım hemen geçti oyun. Abi, abi önde ölebilirsin, dikkatli ol.
Lan!
Arkandaydı ya.
Adam arkandadı. Bu bende var bir dakikası. Hayatmayın bir dakikası.
Efekan abi sesimiz gitmiyorsa şey yapalım, ben yazarım oraya.
Bu
Sesim geliyor mu gelmiyor mu diye.
bakarız.
Ben çünkü en son baktığımda sesim geliyordu.
Oy adamsın kanka.
Ben X Recorder'ı yüklerim. Arkadaşlar bu mu iyi? X Recorder mı iyi? Yorumlara yazın.
Eski çok iyiydi ya.
X Recorder mı?
Es
Oo ne? Adam
Ege eskisi vardı ya. Ses.
Recorder mı?
Ee, bu değil. Küçüğü ya bu.
Bizden kötü mü?
Hı?
X Recorder mı iyi? Diğeri mi iyi? Ay bunu ben yapayım mı be?
Ee,
Bak ben buna çok iyi.
bu bende var.
Hayır hayır hayır.
Ama
Ben buna çok iyiyim.
iyi değilse kötüsü.
Nasıl kötüyüm? Sen öldürmüyor musun bunu? Öldürüyor. Arkadaşlar
Hemen geliyorum.
geldik arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Efekan abi kaç dakikada bitirelim videoyu? Kaç dakikada bitirelim? Hmm, on dakikada bitirelim mi?
Tamam.
Bak çünkü çünkü beş şu an beş dakika. altı olduk mu bekle. Yok altıda almadık. Son beş dakika on beş saniye.
Ege sıkı okul gittin. Gidin.
Gitmeyin mi gidin mi?
O değil, o değil, o.
Rekabetçi oynamayalım neden?
Aa.
Çünkü ceza yiyebiliriz.
Ege sakın okul gidin.
Evet okula sakın değil.
İyi ders yapın.
Kesinlikle.
Kesinlikle okula gidin. Bir de e, karneye bakarak kaç ka, kaç tane alacağız, almayacağız.
Evet biz tabii ki okula gidiyoruz. Kim geliyor? Harikası, harikasın devam edelim.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Geldik arkadaşlar. Maç başladı.
Kafa İki aşık kafalarını kısık, bir sürü çarptık, iki çarptık, üç çarptık.
Maç başladı şu an.
Ve o şarkı.
Tek başımayım oyunda.
O zaman
Oo, tek başımayım, iki kişi öldürdüm. Gördün mü abi?
yok ikisi değil, bir ikisi.
Ben, hayır.
Bak.
Bak bu adam ölmüştü.
O senin arkadaşın mı?
Ben hep ikisini de yemiştim, evet.
İki aşık kafanı kısık. Bir ödüve.
Öldüm.
İki aşık kafanı kısık. Bir sürü kafa attık.
Nasıl gittim biz de şaşırdık.
Ege, o bıçak. Ege bıçak aldın, aferin sana.
Allah ne vereceksin ya. Bıçak gibi şimdi. Ben buna çok iyiyim ha. Arkanda arkanda. Al öldüm. Ben şu an o adamı öldürürdüm.
Ege, Ege bıçakçı.
Ben bıçaklamayı çok iyi oynuyorum bu arada.
Tamam.
Bazen bıçaklama olduğunda da bıçaklama olmadığında da öldürüyor.
A K. Öyle sizde A K falan var mı? Olamaz. Uy.
Ay. <laughs> Bu arada yüz bin abone de
O ise işimizi.
göstereceğiz. Yani plaket gelince.
Evet.
Adamın gelmesini bekliyorum. Gelmiyor.
Uy.
Oo, nasıl öldürdü la?
O da uşak diye demiş.
Adam iki dakikada öldürdü. İki aşık kafaları
Bir dakika, iki aşık kafanı kısık olmaz.
İzleyen varsa.
<laughs> Senin varsa küçüktü. İki nasıl kafanı kısık bir sönecek. Bir sönecek. İsmi gitti, bir şişesi bir koşusu.
Oo, aferin sana.
İki aşık kafanı kısık bir sönecek.
Arkadaşlar abim, abim öldürebilmiş. Arkadaşlar maç kaç dakika video çok da video diyor.
Oo, adam beni bıçakladı. Oğlum gelsene.
Ne?
Uy A K.
Sadece kafadan vuruş mu? Ya ben kafadan vuruşu sevmiyorum ya.
O zaman farklı.
Ben çok kötüyüm kafadan. Ya bakın dedim ben size.
Adam, bitti mi şimdi?
Yok. sekizinci turda bitiyor. Son tur. Ölürseniz benden değil. Berabere biter bence. Çünkü ben hep öyle yapıyorum. Sonuncu turda gücümü açıyorum. Öldürüyorum insanları. Aa, kaybettiniz.
Adam beni şok. Ha?
Şimdi ilk madeni açalım. Kaybettik oğlum. Şimdi imadeni açalım.
O ne?
Yani şey, hani eskiden hep biz oynuyoruz ya. Yok ya, bence maç burada bitsin. Kendinize like atmayı. Hayır, maç burada bitsin. Video mu bitsin? Bitmesin mi? Tamam hadi.
Bir de yapalım.
Hı hı. İyi, bu iki ve iki mi açacak yoksa imade mi? Tamam.
Demiyor.
Tamam. Anne, yüz bin abonede yüzümü gösterme izin veriyor musun?
Bakarız.
Arkadaşlar bence annem izin verir.
Belki üstümü amına gelirse burada kaçarım.
Yüzümüzü gösterebiliriz. Yüzümüzü gösteririz.
Üstümü bir de YouTube paketi gelecek oğlum. Ne diyorsun? Aha onu basıyor. Ben sıkılmadım mı? Geldi. Ege bak bakayım.
Yok bak
Ben merhaba.
Geliyor.
Kim geldi?
Başka bir araba geldi.
Hangi ek?
Beyaz. Nereden biliyor?
Oğlum bir adam mı çaktı da arkanda? Adam hayatını göstermezse.
İyi olduğumu bu maçta gösteriyorum.
Asan adam.
<laughs>
Uy. Sık.
Kokuli, kokuli. Arkadaşlar diğer takımda kokuli var.
Arkanda. Uy uy. Ay arkanda dedim ama sana.
Aa. Arkamda değil, önümde.
Dağıtmadan oturun. Medikası hayatı bir iş yapıyorsunuz mu? Den. Siz mumsu oldunuz.
Adam beni şey yaptı ya. Kokuli fotoğrafı var.
Evet.
Kokuli kokuli. Osunu alsın.
<laughs> Oy bıçak dövüşü en sevdiğim.
Ege hadi. Uy. Gel gel. Hoppaka.
Öldüremedim onu. Olsun. Adam kokuli.
Kokuli kokuli adam.
Kokuli kokuli.
Kokulu adam.
Adam kokuli oldu.
Gel. Sıçmamışı koydu gel. Gel. Biri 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 gel. Biri biri biri. Ege Atatürklü Ege. Benim telefonumdan benim. Efekan Pro yazıyor.
Hı hı.
Efekan Pro kim açtı? Efekan.
Öldü adamlar.
Kafanı bulus mu? Lan.
Arkadaşlar. Efekan'ın Ege girsiniz hemen istek atın. Ben çünkü ben oynuyorum.
Ay.
Bunu seviniyor kaybettiniz.
Ay.
Benim yanımdaki adam arkadaşlar çok kötü.
Bu ne ama ya?
Oğlum olmuyor.
Ay ya. What the hell? Farkında değil. Oy. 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 Oy.
Abi kulağımı çınlattım ya.
Oy.
Abi yapma. Ne yapıyor? Yok. Oo, öldürecektim. Oy.
Oy. Oy.
Abi eğim çok güzel.
Adam bilmiyor bizim şeyimizi. Sus.
Oğlum bir türlü sıkamadım.
Bıçakta gitsi ya. Sımsık.
Kazandık.
Şşş, kazandık. Ama hayır kazandık. Sonra bitti diye öldürdü.
Ege ben çok, o da çok iyi. Bak bu. Ege söyledi ya. Çok. Oy. Çok. Çok. Bir, bir. Oy. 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 Kesme kesme. seksen aldı mı? Oy be.
Oo, nasıl öldürdü?
Evet. Efe kan. Ege hangi sen şarkı seviyorsun?
Bu turdan sonra bu video bitsin. Öldün mü? Aa, sen çok iyisin.
Oy!
Oy.
Çaktık adamı, çaktık adamı.
Sadece kafadan vuruş.
Kafanı vurmuş ya, sıkamam ki.
Ben yapayım mı?
Oy!
Oo, çok iyisin he.
Bir de var mı?
Yok.
Geldi mi? Lan şey yok. Ölmedim, ölmedim.
E tamam.
Ölmedim he.
Tamam sen de gitmeseydin. Tamam oyna hadi çabuk ol.
Aldım.
Aldın.
Ben de ölmeyeceğim ya.
Tamam tamam gel gel. Gel gel.
Ben
Tam oynayayım.
Sen de öldü be.
Hayır ben ölmedim, adamlar öldü. Yok.
Hangi, hangisi araba bilmiyoruz ki.
Önce kapatacağız gibi görünüyor. Oy. Hayır ölmedim.
Allah. Adın.
Gördün mü, zıplayarak öldüm.
Evet.
Oo. Abi zaten bekle. Ölmedim.
Tek misin hamsi?
Onlar tek başına.
Oy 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 oy. Sen seksen.
Oo. Hayır ölmedim.
Tek misin lan bu? İkimiz? Yok. Adam sen?
Adamlar tek başında.
Sen?
Ben ikimiziz bak. Ne desem anlayamazsın.
Yeter artık lan.
Gel. Öldüm ya.
Beni sesimin içi. Bak oynuyor.
Arkadaşlar adam A F K.
Adam sevmiyor.
A F K.
Aa. Tamam.
Maç başladı mı abi?
Oo. Adam öyle almasaydı gidecekti.
Maç bitti zaten. Adam A F K.
Oğlum bu adam kim ya?
Arkadaşlar kendinize iyi bakmayın. Ay maç bitti.
Küs.
Tamam.
Beni kızı karşım beni, beni kırmıyor ha. Ben basayım mı?
Ama on dokuz dakika oldu. Tamam.
Beni ben, ben mi basıyorum Ege masası?
Ben.
Bak bu ikisi yeni şarj, bak bak. Nasıl?
Ne oldu anne?
Sen bunu al. Onu ver bana. Şunun şeyini koyayım.
Tamam anne.
Oğlum bassana.
Efekan abi şarja koysana şunu. Şunu şuraya koyun. Arkadaşlar bu hangi maç bilmiyorum, evet.
Bu mu sası?
<clears throat>
Ben mi basayım sen mi basacaksın?
Ben yirmi dakika oldu ya. yirmi birde mi bitirek? Bak bu tur, bu son tur.
Beni benim karşıma öpüyor.
Ama neden çünkü neden çünkü bir daha çekeceğiz ya, bir de shorts videosu var ya.
Öp bakayım. Söz videosu var evet.
O yüzden dedim.
Beni karşım karşım beni kıramıyor.
Arkadaşlar bir de bir evet bir de yüz evet bir de yüz bin abonede hangi shorts videoları yani nereden yayınladığımı gösteriyorum shorts videosunu.
Değil mi? Söyle bakayım. Hangi Ege? Ege kıramıyorsun mu sen beni?
Hı. Kıyamıyorum. Arkadaşlar bir de ee,
Hoşça kal. La adam kanadı.
ay evet tamam tamam. Ne bugün beklesene.
Bir büyük bu ne?
Bugün bir ayı yok göremedik.
Adam beni sevmiyor.
Öldün mü?
Uy. Ama sıkmıştım.
Evet, sıkmıştın.
Öldürmüştüm bir de.
Hı hı. Ben otur yanıma. Arkadaşlar go away away away. Ay. Arkadaşlar adamlar çok iyi.
Adam çok iyi değil, kötü.
Arkadaşlar adamlar çok iyi. Düşersin.
Bir dakika, adam kötü kötü.
Adam çok kötü.
Oy bıçaktım ha.
Bakayım. Oo.
Lan! Öldüm değil mi? Ölmüşüm ben. Bir dakika, benim tabletim doğuyor. Kim oynayacağız?
Aa.
De benim sevmiyor. Geldi.
Bakayım.
Geldi baba. Baba geldi.
Videoyu bitiriyor.
Bitir.
Arkadaşlar kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.